Aşağıda oksijenli solunumun ara kademelerinde oluşan bazı bileşiklerin isimleri verilmiştir. Bunların karbon sayıları hangi seçenekte doğru verilmiştir? Pirüvatın karbon sayısı 3 karbondur. Sitrik asit, asetil koenzim A ile oksalasetik asitin birleşmesi sonucu meydana gelen bir moleküldür. Asetil koenzim A, asetil koenzim A 2 karbonlu bir bileşiktir. Artı oksalasetik asit molekülü 4 karbonludur. Birleşince sitrik asit oluşur. Sitrik asitin karbon sayısı da dolayısıyla 6 karbonlu olacaktır. Asetil koenzim A 2 karbonlu bir bileşiktir. Bunları ifade eden şık 3, 6 ve 2, cevap B şıkkı olmalıdır. Yukarıdaki şekilde X, Y ve Z olayları ile ilgili verilen bilgilerden hangileri doğrudur? X glikolizdir. Glikoliz tepkimeleridir. Pirüvata kadar gerçekleştiği için. Karbondioksit ve suya kadar pirüvat parçalanırsa Y O2'li solunum olur. O2'li solunum. Eğer son ürün bir organik madde ise Z bir fermentasyon çeşididir. Fermentasyondur diyebiliriz. X glikolizdir ve sitoplazmada olur. Bu doğru bir bilgidir. Y prokaryotlarda görülmez. Yani prokaryotlarda oksijenli solunum görülmez denmek isteniyor. Bu yanlıştır. Çünkü bazı prokaryotlarda görülebiliyor. Mesozom bulunabiliyor ve oksijen solunum prokaryotlarda da gerçekleşir. Bakterilerde, arkelerde vesaire. Z fermentasyon çeşididir. Evet, çünkü son ürün bir organik bileşiktir. X ve Z'de ATP üretilir. X'de ATP üretilir ancak pirüvattan sonraki fermentasyon tepkimelerinde ATP üretilemez. D hatalıdır. Burada doğru olanlar A ve C olacaktır. İki farklı solunum şekli ile ilgili A ve B aşağıdaki grafikleri çizilmiştir. A ve B farklı solunum çeşitleri olduğuna göre hangileri doğrudur? X glikoz miktarını gösterebilir. Doğru. Çünkü bütün solunum çeşitleri glikozla başlıyor. Bu her iki solunum çeşidinde de kullanılan glikoz miktarı olsun. Mesela 1 diyebiliriz. 1 glikoz kullanılıyor olabilir. Evet, bu mümkündür. 1 doğrudur. Y aktivasyon enerji miktarıdır. Yani şöyle bir anlam çıkar burada. Diyelim ki A oksijensiz, B oksijenli solunum ise aktivasyon enerjisi birinde az birinde fazla olur. Böyle bir şey yok. Aktivasyon enerjisi bütün solunum çeşitlerinde 2 ATP'dir. Aktivasyon enerjisinde farklılık görülmeyeceği için Y aktivasyon enerjisi olamaz. A oksijenli solunum Y zamandır. A oksijenli solunum olamaz. Çünkü bakın A'da bir daha az kullanılan bir durum var. Bu daha az olan ne olabilir? Daha az açığa çıkan ATP olabilir. Baktığım zaman NADH olabilir. Hangisi olursa olsun oksijenli solunumda bunların miktarı daha fazladır. Dolayısıyla A oksijenli solunum olamayacaktır. B oksijenli solunum Y CO2'dir. Olabilir. Oksijenli solunumda daha fazla CO2 açığa çıkar. Glikoz tamamen parçalanır. A etil alkol fermentasyonu ise bir glikozdan 2 CO2 oluşurken B oksijenli solunumsa açığa çıkan CO2 miktarı 6 olacaktır. Burada doğru olan cevaplar 1 ve 4'tür. Cevabımız A şıkkı olmalıdır. Yukarıdaki şekilde oksijenli solunumun kemiozmoz olayı gösteriliyor. Soru işaretiyle gösterilen molekül sorulmuş. Bakın şurası mitokondrinin iç zarıdır. Şu kısım ise zarlar arası bölgedir. Zarlar arası bölge. Mitokondrinin zarlar arasını ifade ediyor. Şunlar turuncu renkli gösterilen moleküller, bakın şunlar işaretleyeyim şöyle. Şimdi bunlar dikkat edersek işaretlediklerim elektron taşıma sistemi. Elektron taşıma sisteminin yardımıyla ne oluyor? Zarlar arası bölgeye, bu kısma buradan proton geçişleri oluyor bakın. Daha sonra bu protonlar bu molekülün içinden geçerek onu aktifleştiriyor. Molekülde bir dönme hareketi meydana geliyor. ADP'ye fosfat bağlanarak ATP üretiliyor. Dolayısıyla bu bir enzimdir ve bu enzimin adı ATP sentaz enzimidir. Çok önemli bir enzimdir gerçekten. Cevap burada.